Şimdi biz böyle nereye geldik ya?
Evet ya. Ben ağaç toplayayım. Elmas taptım ya.
Nerede? Oha, burada da elmas varmış. Ya bu, vay be. Aa, arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle galiba şey maden tapma oynuyoruz galiba. Öyle galiba. Vay be, hacker, hacker gönderdi galiba bizi bur buraya. Rüyamda hacker görmüştüm. Vay be, iyiymiş ha. Bu arada arkadaşlar kanala like atıp ve kanala abone olursanız sevinirim ve bildirimleri açar, açarsanız da sevinirim. Hmm, vay be. Hey, birinciden taş toplamalıyız. Yani demir, demir, demir toplamalıyız.
Tamam, ben toplarım. Şundan alayım. Şunu şuraya.
Wow, burada da kan var. Burada da üç tane kan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle şunu bırakalım.
Kaç, ben taş toplayayım birazcık. Çok bayadık ya. Evet.
Sadece taş toplaya. Bu arada benim ismim Pro arkadaşlar.
Allah tek açıldı.
Kardeşimin ismi de Bega. Ne oldu ya?
Ya kaç.
Kaç tane? Bana da on kar, on karsana Bega.
Tamam. Ongarırım ben. Kaç ya. Bırak beni. Kendime bir tane ongarayım bir. E, durun arkadaşlar, şunu şöyle alalım. Şöyle aldım.
Ne yapıyorsun be?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ongardım. Şimdi taştan kazma kaç. Şöyle şuradan demir alayım, demirden sonra kazarım. Allah az kalsın düşüyordum ya.
Demir kaz, o zaman demir kazman düşse düşsün.
Allah düştü la.
Düşe kaç. Ha, düşmüyormuş.
Allah düşmedim la.
Dur şimdi ongarayım ben.
Demir kazmanı bana ver.
Dur ya taş, taş kazmamız lazım.
Bari.
Taş bulmuyor. Aa, kan buldum.
Wow, kan. Ben de diğer yanlara.
Allah dövemiyoruz.
Buradan çıkıp diğer yanlara bakayım bari. Ben de bir şeyler bulayım bir. Anne düştüm ama elmas gördüm kardeşim.
Biliyorum orasını.
Ah öldüm. Yeniden doğru. Şimdi en son canım bu arkadaşlar. En son canımdır.
Arkadaşlar oraya öt. Çok iyi şey.
Nasıl öteceğiz ya buraya? Anne ikinci canım da gitti. Ha? Annen silmedim hala. Anne ters düşecekti. Şöyle yapalım be. Ne zamandır ölüyoruz ya. Ona baksanıza be. Şöyle biz toprak alalım. Vav elmas. Yuh. Artık. Galiba orası benim gördüğüm yer olmalı.
Aa, düşüyordum az kalsın. Ne yapıyorsun? Şu sandığa biraz, biraz eşya koyayım.
İşte tam orada şey var. Elmas. Bana da şey versene lan. Vega.
Ne?
Bana da kazma ver. Kazma.
Dur yahu. Şuradan arkadaşlar birazcık taş almam lazım. Allah altın buldum.
Wow altın.
Ah. Hepsini de alacağız. Allah yine çıktı.
Otur da kaz otur. Vega bana da versene ya. Vega.
Tamam dur ya. Bundan parlattı.
Kazan ongarı biliyor musun?
Hayır. O nasıl kazandı?
Fırın diyorum.
Fırın, evet. Ah, burada bir kazma var. Arkadaşlar. Yapalım. Hadi. Az kalsın düşüyordum be. Tabii ki de buradan ilerlemeyeceğim. Ecelim yetmedi benim. Düşüyordum az kalsın.
Al bunu.
Şimdi kendimize bir
Al işte zındım sana da.
ne zındın? Ondan sonra demir dövmeliyiz. Demir, demir, demir. Nerede buluruz demir ya? Demir yok mu ya buralarda?
Fır fırın ongarmamız lazım ya arkadaşlar.
Demir yok ya burada. Wow, elmas buldum.
Of ya, fırın ongarmamız lazım.
Buralarda elmas buldum. Demir yok mu ya buralarda bir yerlerde? Sanki dünya gidiyor. Demir yok be buralarda. Demir yok be, demir yok. Bega, sende demir var mı?
Evet.
Biraz versene bana.
Fırın yapmalıyız. Fırın lazım bize.
Hangi fırın?
Yakadon fırın. Bunu pişiriyoruz ya, o, o fırın.
Ben yapacağım o fırını. Kaç git. Git hadi yanımdan.
İşte taşları da al.
Fırın fırın dur bir dakika. Tam dur dur. İşte.
Bir tane al. Bana iki tane al, iki tane. Şimdi bana ver onu.
Diğer yanına geçelim. Sen bana taş ver.
Dur ya.
Demir yani.
Şöyle koyalım. Demirleri koymamız lazım arkadaşlar. Şimdi pişirme zamanı. Bir de hop, hop, şuraya koy. Evet, pişiyor arkadaşlar. Dur, alma hiçbir şey.
Üç tane demir alırım.
Dur ya, ben kazma ongaracak abi. Eldar dursana, ben ongarayım. Pro. Tamam mı? Ben ongarayım.
Tamam.
Tamamdır. Şöyle.
Arkadaşlar biz de onaracağız.
Evet arkadaşlar, ben ongardım bunu. Şimdi elmas kazma zamanı. Şöyle kazalım. Çok iyi elmas ya.
Şimdi tayak zamanı, tayak yok.
Bir kale tar tarağını ötmemiz lazım.
Tayak yok ya buralarda. Hiç tayak gördün mü ya sen?
Tayaklar gitti ya, ben aldım.
Bir tane bile kalmadı.
Bir tane kaldı.
Ver bana.
Gel, neredesin?
Buradayım. Ver.
Gel buraya, aşağı gel.
Altı.
Ay, ne yapıyorsun? Vereyim mi?
Ver.
Al. Ben diğer tarafları öteceğim. Bize ağaç lazım. Arkadaşlar.
Bir tane tay tay dayak yetmiyor. Şöyle alalım. Şunu şöyle.
E alma onları.
Şöyle şöyle. Şimdi tayak angaralım. Bir tane. Yine bir tane. Tamamdır. Şöyle bozalım. Hop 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 hop. Oldu. Şimdi bizim de kazmamız oldu arkadaşlar. Şimdi böyle yapalım. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Oldu arkadaşlar. Bizim de bir tane kazmamız oldu. Şöyle. Şöyle bırakayım. Şimdi ben buraları kazacağım. Elmas bitmiş.
O zaman ben de kan toplayacağım.
Sandıkta elmas var. Kanım da var.
Bana
Her şey. Ben gidiyorum.
Tamam. Gitsin. Arkadaşlar kanala like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın canım ailem.